Herkese merhaba arkadaşlar. Rose Lorovese kanalına hoş geldiniz. Bugün Video Star Pro gibi bir yazı yazmanın part 2'sini çekeceğim. Çünkü bu sefer başka bir yazı stilini göstereceğim. İsterseniz hemen geçelim. Evet, ilk önce metinimizi yazacağız. Bir saniye. Evet. Şu şekilde. Ben kanalımın adını yazacağım gene. Rose Lorovese. Evet. Burada yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve Open Sans Extra Bold'u seç, Roboto Bold Italic yazı stilini seçiyorsunuz. Evet. Ondan sonra buradan katmanı çoğalta basıyorsunuz. Ve metni düzenle deyip rengi siyah yapıyorsunuz. Evet. Ondan sonra beyazı bu şekilde üste çıkartıyorsunuz. Ve siyah katmanı taşı ve çevire basarak biraz yana doğru itiyorsunuz bu şekilde. Ondan sonra evet, kenarlık ve gölgeye basarak vuruşu açıyorsunuz ve bu şekilde kalınlaştırıyorsunuz. Bu şekilde de yazı stili oluyor arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.